Selamlar çok sevgili YouTube. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Derecelinin 3. maçını oynayacağız. Bugün kızlarla biliyorsunuz aynı günde biz birkaç maç oynuyoruz. Ondan sonra size haftanın içinde bu parça parça geliyor. Vallahi iyi gidiyoruz. İnşallah platı tekrardan görmek nasip olur. Daha gerçi altın 3'ün başındayım ama bu şekilde maçlar geçirirsek başarırız diye düşünüyorum. İki maçı da İstanbul sunucusunda oynadık. Maşallah diyorum. İnşallah 3. maçta da İstanbul sunucusunda bir pişmanlık olmaz diyorum. Şöyle hemen bizi sıraya sokuyorum. Evet. Bu el bir de ben enter oynayayım hadi. Evet kızlar, hazır mıyız? Eğleniyor muyuz? Bye
Hadi bakalım.
Hello. Hello, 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 hello.
5 entry.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello.
Biz İstanbul'dayız. Adam 46 ping alıyor. Bizi niye kandırdın?
Karşısı 5 entry. Koşarlar.
Biz de koşmalıyız bu arada şu an madem öyle. Adamlar hiçbir şey yapamazlar.
Dolduruyorum. Ekibime bulaşmayacak. Yakar. Kankuş Spike'ı kurdu. Sıra sende.
Nice shot, aklımı delireceğim.
Watch backside, backside maybe.
Spike yerinde.
Allah.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
There is one.
Silah var.
Tertemiz.
Oğlum karşısı neden 5 enter lan?
Var mı ötesi ya? Geliyorum.
Yanlışlıkla başka sunucuya mı girdim?
Hayır hayır, İstanbul'dayız.
Pinglerimize
Ben bunların da yabancı
Dolduruyorum. Bitti gitti.
Arka mı geldi?
Yok.
Gözlere dikkat.
Şaşkın hedef buldu.
Bir düşman kaldı.
No info.
O kadar komik öldüm ki.
Reyna'ya bak, Allah kahretmesin.
Rush B, rush B.
Backside burada.
Burası.
Orada. Kurmuşlar orada. Buraya dikkat.
Dikkat.
Spike'ı kur.
Watch backside, backside maybe.
Lan aa,
Ama kız onu söyledi.
Spike yerinde.
Peek alamamış.
Teşekkürler kanka.
duymadım.
Zorba hazır.
Dolduruyorum.
Burası.
Heaven var.
Bir düşman kaldı.
Ah, heaven.
Yeah, Nest, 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 nest.
No info, no info, no info.
Kalan son oyuncu.
Oğlum arka adam.
T-side, T-side.
Çekilin yolumdan.
Helal be sana. Var ya ekonomilerine şu anda Yasemin yumruk vurdun adamların yani.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim.
Yumruk vurdun, çok iyiydi.
Ateşe yaklaşmayın.
4-0'da adamlar şu an frenziyle oynayacak. Şortu çekecekler.
Sesleri salıyorum.
Hadi biraz hareket.
Gelmeyin.
Şaşkın uçuyor. Kankuş Spike'ı kuracak.
Sanki smoke'da var bir tane.
Abi.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Bir de sağ olun, çok iyi korumuş. <laughs> Bir döndüm ya bayağı aldım.
Gittim mi sandınız? Bir düşman kaldı.
Yarın yoktum.
87. 80.
Güzel atmış mıyım onu? Bayağı iyi atmışım o ha. Hepsinin ultisi var bu arada.
Evet.
Yani dörtlü de ulti basıp üstümüze koşsa şu anda ne yapabiliriz ki?
sıkıntı.
Bence bunu yapacaklar.
Sesleri
Sıradaki gelsin.
Burada açtı ultiyi. Sakın şuradan gitmeyin ha. Phoenix var.
Phoenix backside'da.
Bir de burada backside.
Dikkat.
Yoru da buralarda.
Kuşu vurdular.
Burası.
Sağ var.
Bir düşman kaldı.
Boyut gezgini gitti.
Bitti o da.
Bu da midde aynen.
Kaptım Spike'ı.
Yeah, flash Phoenix.
Gözlere dikkat. Dikkat edin.
Neden yarım Türkçe konuşuyor, yarım İngilizce konuşuyor oğlum?
Beşli bela.
Ben de ne yaşadığımı anlamıyorum adam sayesinde yani. Nece konuşacağım bilemedim.
Ya Gekko şey zaten. Türk. Onun arkadaşıdır.
Gekko Türk de Reyna.
Gekko.
Ya Reyna'nın pingi de çok
Arkadaşıdır onun.
Kızdım ama.
Dikkat.
Gözlerini
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Wow!
Ente.
Ente, ente.
Adam sadece ultiyle ve onu o kadar tarayıp o kadar mermi değdiremedim ki adam.
Eşya al.
Ah be, 13-0 kazanabilirdik ya. Bu videonun başlığı 13-0 kazanabilirdik olabilirdi ya. Bu videonun başlığı şu söylediğim cümle de olabilir. <laughs>
Yakın ne anlamı.
Var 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 var.
Birini vurdum. Spike B'de düştü.
Burası.
Phoenix orada.
Yakala. Daha çok çalış.
Spike'ı kur
Dolduruyorum.
Dikkat.
Spike'ı kursu.
Abi Spike'ı kurmadan eller kazanıyoruz ya.
Ah ah ölüyorum.
Şükürler olsun ya Rabbim yani.
Sakin olun.
Karşı takımdan çok kendi takımıma vuruyorum. Lan sadece koşuyorum. Running Simulator gibi bir maç benim için lan, adam görmüyorum.
Gözlerini
Hadi biraz hareket.
A'da düşman var. Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Arka geldi lan bu.
Gençleştim İyileştiriyorum.
Görüyor, öldürdüm.
Arka! Ya oğlum ultimi niye korumuyorsunuz ya?
Bir düşman kaldı.
Göster gücünü ufaklık.
Sen bir kayasın.
Ya mesela şey çok efsane olmaz mı? Taraf değiştirsek ve taraf değiştirsek.
Çekilin yolumdan.
Reyna neden hayır dedi? Sinirim bozuldu tam soru sorduktan sonra. Kırıldım, anlatmıyorum.
Tak yerine yat.
Aklını alırım Neon.
B'de
Bunlar var ya, bence kesin lobide kavga ettiler.
Olabilir.
Yakar.
Var var.
Bir düşman kaldı.
Burada arka geldi.
Ay. Nereye çıktı?
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Piklemiyor. Neyse. Nerede bu?
Burası.
Evet.
Ulan karşı takım 5 entry diye bizim bütün sentineller, flasher'lar bilmem neler niye manyak gibi koşuyorlar? 2 entry en aşağıda kalmışız kardeşim. Sayda giremiyorum ki, adam göremiyorum. <laughs> Herkes önden yardırıyor. Bu nasıl takım? Bu nasıl maç ya?
İnşallah savunma da güzel olur.
Amin.
Vallahi umarım.
İşte az önce onu söylemeye niyetlenmiştim. Diyecektim ki acaba savunmada da manyak gibi oynasalar.
Sıradaki gelsin.
Onu
Gittim mi sandınız?
Nereye gitti ki onun yeteneği?
O gelecek oraya bir yere. Kaybettin mi? Bakayım burada mı? Yok değil. Ama Yoru burada bir yerde.
Bana bırak.
Hallettim. Aa sen... Ece kusura bakma. Benim ultimi siz savunmazken iyiydi. Ben arkadan yerken iyiydi. Biriniz bile beni düşünmedi dedi yani.
Bu yarının son turu.
Benim kincilik. 10 tur önce yaşanan şeyi.
<laughs> Ben orada arka geldiğini harbi duymadım. Direkt side'e koşmuştum.
Ama hiç gelmiyorlardı ki. Yani evet. İlk defa arkalandık. Onda da benim ultim Yani.
aynen boşluğa geldi. Evet evet.
Eğlendik. Hadi biraz ölme vakti.
Geliyor tut.
Yakar. Dikkat.
Dikkat. Allah razı olsun. Yasemin öpüşecek mesafede beni korumuştu. Bir baktım Yasemin'le dudak dudağıyız abi. Ultimin başında duruyor.
Teşekkürler kanka.
Şuradan kayıp düşsem ne gülerim ha.
Arka arka. 47 diyorum.
B'de düşman.
Hadi eyvallah.
Gençleştim resmen.
Window.
Bir düşman kaldı.
Bunu biliyoruz mu?
Last was mid.
Yok. Aa burada.
Şeydeydi, middeydi en son.
Here, city.
Ayakta kalan son
Elim kolum tutmadı.
Nerede Spike işaretlesenize.
Aldım. İşaretleyeceğim. Tam altında.
<laughs> Kıyamam ya, çok masumdu. Yavaş yavaş döndü falan.
Oh, fuck my thousand thing.
Hadi bakalım. 11'e 1. Oyun kaybetmezsek iyi.
Şimdi aniden 5 entry'ler diye içimizden geçiyorlarmış ve hiçbir şey yapamıyormuşuz. Çatır çatır bütün eller gidiyormuş işte. O zaman bu videonun başlığı içimizden geçtiler olur.
O HS 7.
Öldün çık.
Tamam zor oldu ama bir tane kill çıkarmayı başardım.
İki tane daha mid var.
Ay Phoenix burada. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Neler diyorum.
Nerede?
Orada.
Last guy, I don't know.
Gelin ben önden gideyim. 55. Helal.
Senin yasını tutamayacağım.
Bu arada muhtemelen bu videonun adı şey olacak.
Olacak herhalde.
Bu maçı 13-0 kazanabilirdik. <laughs>
Burası koşuyor.
Mefta.
Pencere vardı.
Bir düşman kaldı.
Tertemiz.
Aa, yalanlara bak.
Nice.
GG guys.
Smoke'tan vurdum üçünü de.
Savunucular kazandı.
Galiba ben de smoke'tan 140 vurdum lan ona.
Arkadaşlara soğuk su getirin.
Vay, ay ne maçtı be. Ay çok güzeldi ya. Gerçekten insanın bazen böyle winlere ihtiyacı oluyor.
<chuckles>
24 puan. Ulan ben anlamadım.
Aynı veriyor seninle.
Az önce bana performans bonusu artı 5 verdi, 28 verdi. Şimdi performans bonusuz 24 verdi. Ama şey çok ciddi bir farkla kazandık 13'e 1. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada tapta yani yine siz varsınız kızlar. Entry'yi ben aldım ama entry gibi önden yardıran Ece'ydi.
<chuckles>
Gerçekten Ece'nin entry oynaması gerektiğini düşünüyorum ben açıkçası yani. Şu alınan ilk kan 2.
Oynayamıyorum, entry'yle olmuyor. <chuckles>
Utanmasa beni geçecek. Ben hiç ilk kan almışım. Spike, Ece'den daha çok spike kurmuşum lan.
Harbiden.
<laughs>
<chuckles> Ben hiç kurmamışım. <chuckles>
Ay Allah'ım ya, ama güzel maçtı. Karşısı da kötü değilmiş bu arada. Plat 3'ler falan, plat 2'ler. Yani bence
Öyle dediğin gibi kavga falan ettiler.
ya dereceli de bu kadar düelist oynamanın herhangi bir mantığı yok ama muhtemelen kimse ne alacağı konusunda anlaşamadı. Evet YouTube'cuyum, bu video sonunda hızlı, güzel, zevkli bir windi. Biraz adam görememiş olabiliriz. Ama sonuç olarak arkalandık, bıçaklandık, soyulduk, dayak yedik. Her şey yaşandı yine de. Yani bir Valorant maçında yaşanması gereken her şey yaşandı. Bu arada hayatımda herhalde ilk defa İstanbul sunucusunda dereceli İngilizce konuşan salak saçma bir maça da denk <laughs> geldim. Bu da bir ilkti. Ama hala bu maçın 13-0 olabileceğine inanıyorum. Yorumlarda NT yazalım, videoyu beğenelim. Sonraki videoda görüşelim efendim. Size kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.